Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Birinci soru. Ruhaniyet ne demektir? Her insanın ruhaniyeti var mıdır? Evliyanın ruhaniyeti nasıl tecelli eder? Bu birinci soru. Evet. Ruhaniyet vardır. Ruh mahluktur, yaratılmıştır. Halk edilmiştir. Allah'ın zatından bir parça olması itibariyle orada ihtilafa düşülmüştür. Yaratan yaratılmış olmaz. Ama mahluku olan kullara bir parçasını vermiştir. Işığın olduğu gibi şu anda hepimizin gözleri aynı derecede ışığı görüyor. Hepimizde ışık var. Hepimiz aydınlığı görüyoruz bak içeride. Birbirimizi görüyoruz bir lambanın vasıtasıyla. Lamba hepimizde var. Ruhun inceliğinden bahsetme hakkında Cenab-ı Allah Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı ikaz etti. Ya Muhammed, sana ruhtan sorarlar. Özellikle de soracak olan kişiler kimlerdir? Musa Aleyhisselam'a tabi olduklarını söyleyen Yahudilerdir. Onlara cevap ver. De ki, ruh hakkındaki bilgi Rabbimin katındadır. Yani onlara sır verme diyor. Ruh sırdır. Hepimizin hayat ışığıdır. O bizden alındığı vakit cereyanın kesildiği gibi söneriz. Vücut hemen birden biter. Gelir doktor bakar, ölmüş derler. Ölmüş demek ruhu alınmış demektir yani. Ölüm kötü bir şey değildir. Alem değiştirmektir. Öbür tarafa geçmektir. Ebedi bir aleme uyanıştır. Tebdil olmaktır, tekamül etmektir. Rüya aleminden ebedi bir aleme geçiştir. Sevinç günümüzdür, bayram günümüzdür. Hepimiz demiyoruz mu biz Allah'ı arzuluyoruz, Cenab-ı Allah'a kavuşacağız diye. Cenab-ı Allah'a kavuşmaktan niye üzülüyorsunuz mu? Ruhun alındı, aslına döndürüldü. Korkan ruhumuz değildir. Korkan nefsimizdir. Çünkü nefis yaptığı kötülükleri bilir. Sıkıntıları bilir. Onun için feryat eder, eyvah der. Kabirde temizleyecekler. Yani kabirdeki bir azap varsa eğer o azap ona eziyet olsun diye değil, temizlenmesi içindir. Üç şey temizleyicidir. Toprak, su ve ateş. Kirli hiçbir kimse pis olarak cennete giremez. Tahir olarak girmesi lazım. Temiz olarak girmesi lazım. Cenab-ı Allah merhametinden dolayı Rahman sıfatı tecelli eder. Azap sıfatı değildir, dikkat edin. Bizi cennetine koyması için, temizlemesi için kabirde toprakla temizler. Biz ona azap deriz bizim anlayışımıza göre. Yaptıklarımızın cezası olarak. Daha sonra ateşle temizler ki paklanıp, nurlanıp cennete girebilmek için.
Şimdi ruh Cenab-ı Allah'ın zatından bir parçadır. Ondan fazla bir şey anlatılmaz. Peki her insanın ruhaniyeti var mıdır? Evet, her insanın ruhaniyeti vardır. Onu ne kadar kemale erdirirsen iman gibidir. Senin imanın, benim imanım, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın imanı ve Resulullah'ın imanı aynıdır. Hiç değişmez. İman olarak aynıdır. Kemalatı farklıdır. Benim imanımın kemalatı belki şu kadardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kemalatı hidayetinden dolayı belki semalar kadardır. Bu çoğalır. Işığın uzadığı gibi. İman güzel amellerle, iyi ahlakla çoğaldığı gibi ruhaniyet de kamil olur, kuvveti artar. Bilgisayar aynı bilgisayardır. Programları değiştirilmiştir. Kamil olmuştur, tekamül etmiştir. Kapasitesi artmıştır. Bütün dünyayı idare eder. Ya benim laptop şurada bir tek şeyi göstermiyor ya filan olayı göstermiyor. Senin laptop nasıl dünyayı idare ediyor? Programı başka efendim diyor adam. Programı değişmiştir artık. Onun programının değişmesi nedir? Kötü ahlak tamamen bitmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuştu? Ben iyi ahlakı tamam etmek için gönderildim demişti. O iyi ahlakla tamamlanmıştır artık. Her insanın ruhaniyeti vardır. Peki evliyanın ruhaniyeti nasıl tecelli eder? İşte dediğimiz gibi kamil, mükemmel programı arttığı için diğer bilgisayarları da kapsam alanına alır. Hepsine yükleme yapabilir. Hepsinin kuvvetini artırabilir gibidir. Bu birinci sorunun cevabı. Daha bu çok geniş anlatılabilir de umum olarak bu kadarı yetişir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte onu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Hitap muhatabın anlayışına göredir diyor. Anlayamayacağınız şeyleri sizlere anlatıp da insanları yormaya veya akıllarını karıştırmanın alemi yoktur. Hatta günahtır bile. Akıllarını karıştırmayın diyor. Herkesin kapasitesi farklıdır. Zaman içerisinde yaşayarak inşallah o genişler.